Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir haberim var. Dün saat on, on bir yirmi beşte yüz yirmi görüntülenme olduk. Bu çok, buna çok mutlu oldum. Şimdi sizlerle oynadığım videoları gösteririz. Oynadığım oyunları göstereceğim. Önce Dead Ball'la başlıyoruz. İşte bir bölüm. Bunu alıyorsunuz. Bunu öldürüyorsunuz. Sonra uzun süre basıp uzun zaman uzun bir şekilde bekleyip onu atıyorsunuz. Sıradaki oyunumuz Geometry Dash. Mesela bunu bitirdim yüzde yüz. Bunu da bit bunu bitiremedim. Bunu da bitiremedim. Bunu bitiremedim. Bunu bitiremedim. Daha zorluksa oyunlar. Bugün sizlere oynadığım iki oyunu gösterdim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.